Şekersiz beslenme nabzı düşürür mü?
Eğer şeker hastalığınız yoksa sadece diyet yapmak için şekeri tamamen hayatınızdan çıkarırsanız tedbirinizi almalısınız. Vücudumuz şekeri bir şekilde yapıyor zaten. Senin dışarıdan ekstra bir şeker almana gerek yok. İnsanlarda şöyle bir yanılgı var. Ben şeker yemezsem ölürüm, aç kalırım ya da başıma bir iş gelir. Tabii ki bunlar doğru değil. Tam tersi, biraz sonra belki yine bahsedeceğiz. Karaciğer senin enerji depon. Orada zaten depolanmış glikojen dediğimiz depoların var. Onları da harcayıp senin şekerini normale getiriyor zaten.
Peki hocam, önünüzde bir kutu görüyorum. O kutunun içinde bir parça var. Nedir o?
Bu hani hep şah damarında plak ya da kalbimizde plak, bacaklarımızda plak, işte damarlarımız tıkanıyor, damarlarımız yıpranıyor diyoruz ya. Bakın şu gördüğüm parçanın damarı %90'a yakın kapattığını düşün. Bugün lokal anesteziyle bir teyzenin şah damarından konuşa konuşa damarı yardık, içini temizledik ve bunu çıkarttık. Bu ne oluyor? Bu aslında inmeye yol açıyor, felç yapıyor insanları. İşte bunu artık yarım saatlik konuşa konuşa lokal anesteziyle rahatlıkla çıkarabiliyoruz.
Ne kadar zamanda oluşmuş bu teyzenin vücudunda?
Yani onun bir süresi yok. Sonuçta 75 yaşında bir hanımefendi büyük olasılıkla son 20 yılda plak oluşmuştur. Üstüne binmiş binmiş. Bunun sebebi de şu. Vücutta ciddi bir inflamasyon oluyor. Ne demek o? Virütik olmayan, yani enfeksiyon olmayan bir iltihap oluyor vücudunda, damarların içerisinde ve bu damarlar içerisindeki iltihabın olduğu bölgeye kolesterol, işte trombositler gidiyor, birikiyor, tamir etmeye çalışıyor derken orada şöyle bir çıkıntı oluşuyor. Bu çıkıntının üstüne zamanla birike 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 damarı tıkıyor. İşte bu belli bir zaman. Ama bazen plak var. Aslında plak tamamen doldurmamış, pıhtı oturuyor. O da maalesef inme yapıyor. Özellikle genç yaşlarda bunları çok görüyoruz.
Hangi yaş aralıklarında gençlerde?
Yani kalp krizi ya da inmenin bir yaşı yok. Genetik yatkınlığın varsa 7 yaşında bile kalp krizi bypass olan çocuklar var.
Hocam biraz önce yürüyüşten bahsettiniz ve önünüzde bir ayak dekoru var. Biraz daha bahseder misiniz? Yürüyüşün ne gibi faydaları var kalp sağlığımıza?
Şimdi bir kere bacak kasları Enerjiyi direkt kullanıyorlar, aracısı yok. Sen yürüdükçe vücudundaki fazla enerjiyi yakıyorsun. Ve bunların içerilerinde, hücrelerin içerisinde mitokondri denen enerji organelleri, enerji santralleri var. Sen ne kadar yürürsen santrallerin sayısı artıyor. Dolayısıyla sen mesela ilk başladığında halı sahada hiç maç yaptın mı bilmiyorum. Ben halı sahada hiç uzun zaman spor yapmayayım, maç yaptım mı 2 gün kendime her yerim ağrıyor, tutuluyor. Ya da bir spor aktivitesine katıl hamsan, her tarafın ağrır. Sebebi hamsın. Yani idmansızsın. İdmanlı olabilmen için belli aralıklarla bu egzersizleri yapman lazım. İşte o organellerin artması lazım. Bu sefer ne oluyor? Vücudundaki fazla enerjiyi yakıyorsun. Yetmiyor. Bu sefer ne oluyor? Karaciğer o depoları yakıyor. Yetmiyor. Göbek çevrendeki yağlar yakılıyor ve eriyorsun işte. Bu kalp sağlığına faydalı mı? Faydalı. Bir de şöyle düşün. Kalbimiz o kadar güzel bir organ ki her şeye adapte olabiliyor. Normal dakikada 75 atan kalbin sen yürüdüğün zaman ya da eforu biraz daha arttırdığın zaman daha hızlı kasılıyor. Ve bu vücut adaptasyonu o kadar önemli ki kardiyak output dediğimiz şeyi, yani bütün dolaşımı sağlayabilmesi için kalbin dakikada sen koştuğun zaman daha fazla enerji. Araban var mı? 90 kilometre giden bir araba az benzin yakar. Sen hızlandıkça fokur fokur benzin yakar. Kalbin buna adapte olur. Mesela biz efor testleri yaptırırız. Eforda dereceler var. İşte atıyorum ilk başta yavaş hamleler, biraz yokuş derken biraz daha hızlanır, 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 hızlanır. Hastanın göğsü ağrır. Niye? Çünkü o kadar çok kalp hızı kasılır ki daha çok kana ihtiyacı olur. Damarı tıkalıysa gelmez. Senin yaptığın bu spor aslında kalbi idmanlı hale getiriyor. Ve fazla enerjini yakıyorsun ve bu sağlık açısından çok faydalı.
Hocam bazen merdiven çıkarken, yürürken nefes nefese kalırsın ve nefes alamıyor gibi hissedersin. Bunun nedeni ne?
Yani genç bir insandaysa ilk akla gelmesi gereken şey tabii ki doğumsal bir kalp anomalisi, kapak yetmezliği, kalp yetmezliği, bunları ekarte ediyorum. Bunlar yoksa pratikte en sık gördüğüm şey demir eksikliği ya da kansızlık. Hocam demirim düşük ya da ben hocam kansızım. Bu sefer soruyu ben sorayım. Mesela genç bir bayan geldi. Hocam ben demirim çok düşük, kansızım, bir türlü yerine koyamıyorum. Ne olabilir sebebi? Hocam işte hasta yoğun bir adet geçirmiştir. Ondan dolayı olabilir mi? Olabilir. Hadi onu geçtim. Başka ne olabilir?
Hareketsiz yaşam?
Yok.
Neden?
İki şey olabilir. Bakın lütfen beni iyi dinleyin. Biz Avrupa'da hatta dünyada en fazla çay tüketen toplumuz. Çayın çok faydaları var. Ama en büyük zararını söyleyeyim. Demirin emilimini maalesef bozuyor. Ve vücudumuzdaki demiri bağırsaklar yoluyla dışarı atıyoruz. Yani dolayısıyla ne oluyor? Çok çay içen insanlarda demir eksikliği anemisi görülebilir. İkincisi, Gluten enteropatisi. Sen o beyaz buğdayı ya da ekmeği yediğin zaman maalesef gluten enteropatisinden dolayı gluten bağırsak mukozasına yapışıyor ve demirin emilimini bozuyor. Dolayısıyla sen vücudun için biliyorsun bağırsaklarımız bizim için faydalı olan her şeyi emer, geri emer. Dışarı atılmasına engel olur. Ama sen bunları yiyerek ya da bunları içerek bunu engelliyorsun. Buradan da insanlara duyurmuş olalım.
Ama hocam çay hepimiz için olmazsa olmazımız. Peki çayı nasıl içmemiz lazım o zaman? Çok mu açık tüketeceğiz?
Yapılan pek çok çalışmalar var. Günde 3 bardak çay çok faydalı. Özellikle içindeki antioksidan maddelerden dolayı. 3 bardak çay içen insanlarda kalp krizi, inme riski ve şeker hastalığı olasılığı düşüyor. Bak çok faydalı diyorum. Ama sen bunun sayısını arttırdığın zaman içindeki kafeinden dolayı ve teofilin denen bir şeyden dolayı hem kalp çarpıntısı yapabiliyor, hem biraz önce anlattığım sıkıntılar yapıyor. Bir de özellikle çok sıcak kaynar çay içen insanlara bir duyurum olsun. Çünkü Türkiye'de dediğin doğru, biz gerek sosyal gerek kültürel gerek de alışkanlıktan dolayı ve kafein bağımlılığından dolayı çayı çok tüketiyoruz. Kaynar çay içen insanlarda yemek borusu, mide kanserleri çok görülüyor. Bak bunu uyarıyorum. Kaynar çay. Mesela adam bir oturuyor bir demlik çay içiyor. Her şeyi kararında yapmamız lazım. Keyif çayı, işte özellikle içeceğiniz çayları yemeklerden sonra, önce değil, aç karnına değil. Aç karnına çay çok zararlı. Bunu yaparsan çok iyi olur.
Hocam aynı şeyi Türk kahvesi için de söylüyorlar. Bir fincan Türk kahvesinin 40 yıl hatırı olur mu? Günde bir bardak tüketsek?
Yani tabii o atasözü ama sonuçta bizim atalarımız hiçbir şeyi boşa söylemez.
Evet.
Ben atasözlerinin çok derin anlamlar ifade ettiğini hep düşünürüm. Kahve normalde onu da fazla abartmamak kaydıyla günde bir ya da iki fincan içmek doğru. Ama özellikle kahve ve çayla ilgili şunu söyleyeyim. Asla suyun yerine geçmez. Çünkü senin vücudun 7-8 litre kandan oluşuyor ve bunun %60'ı su. Sen bunun yerine tutup da çayı ya da başka içeceği koyarsan sağlıklı olmaz. Senin için de çok sıkıntılı olur. Bugünlerde özellikle aritmi dediğimiz kalp çarpıntılarını çok görüyoruz. En önemli sebeplerinden bir tanesi kafein. Kafeinli içecekler ya da gazlı kolalı içecekler.
Hocam peki biraz önce demir vitamininden bahsettiniz. Hangi anlarda peki magnezyum almalıyız? Çünkü aşırı bilinçsiz tüketmeye başladık. Herkes eczaneden alıp bilinçsizce tüketiyor.
Şimdi magnezyum çok önemli bir element. Bildiğim kadarıyla vücutta 300 tane reaksiyondan sorumlu. İşte enzimatik bazı reaksiyonlardan sorumlu. Magnezyum kas ve iskelet sistemimizde çok önemli. Beyin sistemimizde çok önemli. Sinir iletiminde çok önemli. Kalbimiz için çok önemli bir element. Özellikle eksikliğinde ciddi aritmiler yaşıyoruz. Bacaklarda ciddi kramplar yaşıyoruz. Mide sistemimizde ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Şimdi magnezyumu tabii doktor kontrolsüz almak doğru değil. Dediğin doğru. Çünkü her magnezyum her yerde etkili olmuyor. Ama magnezyumu mutlaka dengeli bir şekilde, magnezyum bir kere kemik yapımında çok önemli. Kalsiyumla birlikte iyi bir dengede almak lazım onları. Mesela bacağında ciddi kramplar giriyor. Hocam ben hangi magnezyumu alayım? Magnezyum maliyatı alacaksın. Hocam ben geceleri çok uyuyamıyorum, sıkıntılarım var. Magnezyum glisinatı alacaksın. Ya da hocam kabızlığım var. Magnezyum sitratı alacaksın gibi. Yani pek çok magnezyum çeşidi var. 7-8 tane bildiğim kadarıyla. Bunları bilinçli almak doğru değil.
Evet hocam, size gelen sorularda da şöyle demiş bir izleyicimiz. Şeker hastalığını kontrol altına alın, kalp krizi sebebi budur. Günde bir öğün yiyorum hocam, doğru mu?
Yani şimdi bir öğün yemek doğru mu? Bir öğün yemek doğru değil. Yani
Aralıklı oruç adı altında.
bir kere şöyle, ya aralıklı orucu eğer yani mantıklı yapıyorsanız tabii ki doğru. 7-8 saat açlıklarla birlikte, hani normalde normal oruçlar gibi değil ama belli aralıklarla, yine de şöyle bir şey var. Ben kendim de şeker hastasıyım. Kendimden de biliyorum. Bir kere doğrusu şu. Sadece diyetle bu işi çözmek mümkün değil. Ama diyet çok önemli. Ben daha önce de burada anlattım insanlara. Bir kere şeker hastasıysanız, insülin kullanıyorsanız ve göbeğinizin çevresi 110 santimin üzerinde ya da 100 santimin üzerindeyse mutlaka buğdayla yapılan, Alman çavdarla yapılan, mısırla yapılan hiçbir şey yemeyeceksiniz. Tahılla yapılan hiçbir şeyi hayatınızdan çıkaracaksınız. İkincisi, karbonhidratı hayatınızdan çıkaracaksınız. Proteinle besleneceksiniz ve yürüyüş yapacaksınız. Sadece diyetle şekeri kontrol altına almanız çok zor. Mutlaka egzersiz yapmak zorundasınız. Eğer yapmazsanız ilerleyen zamanda şekeriniz, 3 aylık şekeriniz 10, 12, 14'lerde gezerse bir gün ayağınızda yara çıkabilir, diyabetik ayak olursunuz, nöropatiniz olur, sinir iltihabı olur, hayat boyu sürünerek yaşarsınız, ayağınızı hissetmezsiniz.
Peki hocam, siz hep uyarıyorsunuz enerji içecekleri konusunda. Asla tüketmememiz gereken vücuda düşman gıdaların başında ne geliyor?
Bir kere işlenmiş bütün etler Kesinlikle çok zararlı. Aynı zamanda kolalı içecekler, tatlandırıcılar, bu arada rafine edilmiş karbonhidratlar, işte bu çikolatalardan tut da bisküvilere kadar, gofretlere kadar bunların hepsi aslında çok zararlı. Farkında değiliz. Damak tatları çok güzel ama yemek istiyoruz. Aynı zamanda tatlandırıcılar, onlar da çok zararlı. Yani bunlardan işlenmiş etten kastım ne? Salam, sosis, sucuk, işte diğer bütün hepsi, bütün parametreler, bunlar hepsi tehlikeli. Bunlar kalp damar sağlığını tehdit ediyorlar, şeker hastalığına davetiye çıkarıyorlar. Burada önemli bir şey söyleyeceğim sana. Belki ilk defa duyacaksın. Normal şartlar altında bizim dışarıdan aldığımız et mesela kolesterolü yükseltir, değil mi? Peki damarı tıkar mı?
Evet, tıkar mı?
Bakın, damarları esas tıkayan şey, şöyle anlatayım ben size. Normalde kanımızdaki kolesterolün %75'i karaciğerde yapılır. Karaciğer üretir. %25'i dışarıdan aldığımız gıdalarla aldıklarımız. Özellikle hayvansal gıdalardan, doymuş yağ asitlerinden aldıklarımız kolesterol. Hayvanlardan aldığımız mesela yumurta, et ve sakatatlardan aldığımız kolesterol LDL dediğimiz kötü kolesterolü yükseltir. Doğru. Ancak LDL, hayvansal gıdalarla aldığımız LDL büyük moleküllü LDL. Bir de küçük moleküllü LDL var. Esas burada tehlike küçük moleküllü LDL. İşte o küçük moleküllü LDL karaciğer tarafından dolaşıma verilen kolesterol. Peki onların sebebi ne? Onların sebebi işte yediğimiz karbonhidratlar, yediğimiz düzensiz yaşadığımız şeker hastalığı, şekeri yükselten her şey. Yani sen bugün bol karbonhidratla beslenirsen karaciğerin bunu kolesterole çevirip dolaşıma veriyor. Ve bunlar maalesef damar yatağına gidiyor, yapışıyor ve damarı tıkıyor. Aslında damarı tıkayan yediğimiz et değil bunlar.
Evet, çok teşekkür ederiz hocam sorularımızı yanıtladığınız için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşürüz inşallah.